Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto AT'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, KCEX borsasının yeni kullanıcılara özel çok güzel bir airdrop düzenlemiş. Bu airdropta bize yatırımsız şekilde toplam 50 dolar vadeli işlem bonusu alabiliyoruz. Süre 7 gün kullanım için ve hiçbir şekilde kaldıraçta işte 10x açman, 5x açman gibi bir şart yok. İstediğin gibi açabiliyorsun. 50 dolar da 1675 TL ediyor. Güzel para. Burada yaptığınız karlar çekilebilirdir. Şöyle göstereyim. Öncelikle verdiğim linkten bu sayfa açılacak. Bu sayfaya telefon veya e-posta adresinizle kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra her şeyi tamamladınız. Kaydoldunuz. En alt kısımda yeni kullanıcı ödülleri var. Borsa arkadaşlar yeni bir borsa. Bu şekilde airdroplar dağıtmaya devam edecektir. O yüzden dolayı bu 50 doları katlayıp çekin. Çekim yapanlar da direkt gelsinler bana özelden yazsınlar, ben onlara paylaşacağım. Şimdi burada direkt bir hesap oluşturup KYC doğrulaması yapmasını geçtiğiniz an, mesela bu hesap yeni, KYC'si daha yapılmadı. Bunun KYC'sini yaptığım an 30 dolarlık bir bonus alacağım. KYC'yi doğruladım. Telefonu bağladım. E-postam da bağlantılı. 20 dolar da buradan alıyorum. Toplam 50 dolar yatırımsız almış oldum bak. Yatırım yapmadım ama yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar da 10 dolar, 5 dolar şuradaki bonusları da toplayabilirler. Ama burada asıl önemli olan borsaya kayıt olup KYC'ye geçtiğimiz zaman alacağımız 50 dolar. Bunları tamamladın. Para nereye geliyor? Arkadaşlar şurada vadeli işlemler kısmı var ya. Vadeli işlemlere tıklıyorsunuz. Şuradan hatta bunun tamam zaten gece modundaymış. Kullanımı gayet güzel. Burada sizin 50 dolar bakiyeniz olacak. 50 dolar burada miktarınız kullanılabilir bakiyeniz 50 dolar olacak. Şu an biz bunda KYC doğrulaması yapmadığımız için 50 dolarlık bir şey yok. Burada Bitcoin veya baya bir altcoin var. Gördüğünüz gibi istemediğiniz kadar altcoin var. Gerçekten vadeli işlemleri kullanması burada kolay. O yüzden dolayı borsayı öneriyorum. Borsayı ben de ana hesabımda kullanıyorum. Şimdi Bitcoin'e geliyoruz. 50 dolarlık işlem açacağız Bitcoin'e. Örnek vereceğim size. İzole modda açın arkadaşlar işlemleri. Burada 20x diyor ya, 100x'e kadar sana işlem açtırıyor. 50x ben tıkladım. 50 dolarım var. 50x'lik Bitcoin'e ben long işlemi açacağım. Bitcoin'e ben buradan 50x long işlemi açtığım zaman Bitcoin %2 yükseldiği zaman benim 50 dolarım 100 dolar olacak. 100 dolarlık işlemi kapattım. Burada kullanılabilir bakiyem 100 dolar oldu değil mi? Transfere geliyorsun. Vadeli işlemlerden spot'a çekmek için aktarırken buradaki sadece arkadaşlar sen 100 doları yazamıyorsun. Burada transfer edebileceğin miktar senin yazacak burada. 50 doları Karın 50 dolar olduğu için 50 doları spot'a aktarıyorsun ve istediğin borsaya çek. İstersen burada hocam ben bunu kullanacağım spotta. Spot'a gelirsin. Spot'ta da istediğin ürünü, istediğin coin'i alabilirsin buradan. Dediğim gibi kullanımı gayet basit. Umarım buradan güzel kazançlar elde edersiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kampanya. Yeni borsa oldukları için veriyorlar. Daha da vermeye devam edeceklerdir. Bir de şu var arkadaşlar. Aynı IP adresi üzerinden, yani evdeki bilgisayardan giriyorsun veya telefondan giriyorsun. Farklı hesaplarla KYC yapmaya çalışıp bonusu farklı farklı hesaplarla almaya çalışırsan risk birimine takılıyorsun ve hesabın kapatılıyor. Buna dikkat edin. Yoksa diğer türlü 50 dolar alamazsınız. Bu videoyu arkadaşlarınıza gönderin. Like atın, yorum atın. Daha fazla kişiye ulaştıralım. Görüşmek üzere.